Merhabalar herkese. Fatoşun El İşleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda patiğim yarım kalmıştı, bitmemişti. Videom yetmemişti. Ee, önünün motif çalışmasını yapıyoruz bu videoda. Ee, bir tek dahaki videoda da taban çalışmamızı ve kenar tığlamasını göstermek istiyorum. Patiğimi üç video olarak hazırla, hazırlıyorum. Ee, gerekli olan malzemelerim üç adet renkli ipim var, patiklik. Artan iplerimi kullandım ben bu renklerde. Ee, bir adet kalın iğnemiz var. İpliğimizin rahat geçmesi için. İpliğimi hazırladım. Düğüm attım ipimin sonuna. Bir de makasımız olacak. Bize lazım olan malzemeler bunlar. Patiğimizin tam orta kısmından başlıyorum. Şu şundan başlıyorum, bu çiçekten. Tam ortasından yapıyorum bunu. Dediğim gibi siz tek çiçek olarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tasarladım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz sizler. Başlayalım dilerseniz. Öncelikle kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Abone değilseniz. Şu şekilde alttan batıyoruz. İğnemizi battıktan sonra on defa iğnenin üzerine ipliğimizi doluyoruz. beş, tekrar göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa doladım. Şöyle hafif gevşetelim ipliğimizi. İğne rahat geçsin içinden. Bu şekilde geçiriyoruz. Tekrar batıyorum. Aynı çıktığım yerden karşı tarafa geçiyorum. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpliğimi hafif gevşettim bu şekilde.
Tutuyoruz, şu yaptığımız yeri bırakmıyoruz. Bu şekilde sıkılıyoruz. Tekrar on defa doluyorum. on defa doluyorum tekrar.
Her seferinde on tane doluyorum.
Patiğimizin, çiçeğimizin, motifimizin üç kat olarak yaptım ben. bir, iki, dıştakiyle üç. üç kat yaptım. Bitiriyorum. Şu rengime geçiyorum. Bu rengime geçmeden önce ipimi arkaya geçirdim. Nasıl sıkıladığımı da göstereyim sizlere. Bu şekilde sağlamlaştırıyorum. Öbür rengime geçiyorum. Bu rengime geçtim. Şimdi iğnemi hazırla, ipliğimi iğnemi hazırladım. Batıyoruz kenarından. Şimdi dolamıyoruz burada. Bu şekilde iğnemizin üzerine ilmek atıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on tane ilmek atıyorum. İki kat olarak yapıyorum. Birinci katta on, ikinci katta on beş. Şu an birinci sıramızdayız. Bu şekilde yapıyorum. İlmeğimi atıyorum. on tane bu şekilde yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Çaprazlama yapıyoruz. Şimdi şuraya batıyorum. Buradan çıkıp burasına batıyorum motifimin. Şuradan şu şekil. Bu sırada on beş tane, yirmi de atabilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş tane yapıyorum ben. Şimdi tam şu şekilde olması için karşı tarafa battım. Tekrar çiçeğimin ikinci katmanındayım. Tunus işi patiğimiz, ilk baştan öbür videoyu seyretmeyenler için bu şekilde tabanlı yapmadan yapmak daha kolay. Bu şekilde motifleri on beş tane yapıyoruz. Tekrar son bir tane yapıyorum. Motifimi bitiriyorum.
Bu şekilde motifimiz oluştu. Şimdi şu yapraklarımıza geçmeden önce ben şunları yapıyorum. Aynı şekil yapıyoruz. İçinin rengini değiştirdim. Dışını, dışına attığım rengi içine attım. Tam tersini yaptım. Aynı şekil yapılışı. Şunları göstermeye gerek duymuyorum. Şunları yapalım. Şunları da tekrar yaprakları yaparken görüşelim. Ben ikinci çiçeğime geçtim. Tomurcuğumun ortasını yaptım. Ee, şunu tarif etmek için tekrar döndüm. Şu, bu ortadaki çiçeğimi iki katman olarak yaptım, dış katmanlı. Bunu tek katman olarak yapıyoruz. Tek. Bir sıra gittim ben buna. Buna iki sıra. Onu göstermek istedim. Tekrar söylemek istedim. Bu şekilde. Şimdi çiçeklerimi bitirdim. Yapraklarıma geçiyorum. Yeşil ipimi hazırladım ben. Yaprağımın, çiçeğimin, motifimin dibinden batarak aynı şekil ilmek alıyorum iğnemin üzerine. on tane gibi, ondan az da olabilir. Onu kendimiz ayarlıyoruz. Dibinden batıp nereye yapmak istiyorsam oraya geçiyorum.
Tekrar nereye yapmak istiyorsak oraya batıyoruz. Bu şekilde yaprak yapımız devam ediyor. Bu şekilde devam edelim motiflerimizin etrafına yapraklar yapmaya. Şimdi yapraklarımı bitirdim. Pati motiflerimin. Şimdi şu tomurcuklarımıza geçiyoruz. Tomurcuklarımı iki renkten yaptım ben. Bordoyla şu gül kurusu renginden ara ara attım. İpliğimi hazırladım. Geçelim hemen yapımına. Şöyle rastgele ara ara tomurcuklar atıyoruz.
beş tane doluyorum iğnemin üzerine. Bu şekilde içinden geçiriyorum. Tomurcuğum bu şekilde oluştu. Şimdi ne tarafa istiyorsam ara ara rastgele serpiştirelim. beş tane doladım. Tomurcuklarımı da bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde devam edelim. Şu şekilde aralara atalım. Bu şekilde bitirmiş olduk. Aralara tomurcuklarımızı da attık. Bordoyla gül kurusu renginden. Bu şekilde oldu patiğimiz. Ee, taban kısmında bir tek dahaki videoda da taban kısmını yaparız. Bu şekilde kenar tığlamasını gösteririm. İnşallah. Ben bu bu şekilde hazır taban üzerine patiğime de yapmıştım. Daha önce video çektim. Onun videosu da var kanalımda, yapmak isterseniz. Bu da tek bir motif oldu. İsterseniz bu patiklerin üzerine Tunus işinin böyle tekli de yapabilirsiniz. Bu şekilde ben tasarladım patiklerimin üzerine. Çok da şık oldu. Videolarımı beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna dokunmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Patiğimiz devam ediyor yapımı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın diyorum.